Arkadaşlar merhaba. Yine güzel bir sonuçla, güzel bir haberle e, sizlere duyuru yapmak istedik. Kırıkkale'den Sabri kardeşimizin ciddi bir rahatsızlığı vardı. E, sağlık bandımızda, medikal ürünümüzle tanıştığında e, güzel neticeler aldı. Kendisinden dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Benim beyinde hipofiz bezinde iltihap vardı. Bu iltihabı kurutmak için kortikosteroid ilaçları kullandılar yüksek dozda. Bu ilaçların standart herkeste görülen yan etkisi olarak kalça eklem başlarında kan dolaşımına bozarak orada kemik erimesine sebep oldu. Bu kemik erimesiyle ilgili biz bir sene sonunda artık rahatsızlık hissettik tamamen. Doktora gitme ihtiyacı duyduk. Doktora gittiğimizde avasküler nekroz oluştuğunu ve ameliyat olmamız gerektiği söylendi. Ama bu ameliyatın da kesin bir çözüm olmadığı, aynı sıkıntıların ileride tekrarlayabileceği söylendi. Daha ilerisi zaten proteze gidiyordu. Biz bir düşünelim diye çıktık. Bir süre beklerken o ara zaten koronavirüs sebebiyle hastaneye de gidemez duruma geldik. Bu arada da bantlarla tanıştık. Bantları da ilk bir iki gün kullandım. Ağrılarımdaki hafiflemeyi gördükten sonra düzenli kullanmaya başladım. Şu an on beş on altı gündür kullanıyorum. Ne gece evde ne de sabah kalktığımda bacaklarımdaki ağrılar kalmadı. Yürüyüşüm normale döndü, toparlamam düzeldi. Bundan sonra da devamlı kullanmaya karar verdim.
Evet, rahatsızlığı olan arkadaşlara medikal bandımızı tavsiye ediyoruz.
Herkese tavsiye ederim.
Herkese sağlıklı günler diliyoruz. Teşekkürler arkadaşlar.